Bakın şimdi size Japon sokaklarında gözüme çarpan bir şeyden bahsedeceğim. Bu logar kapağı. Yerle hizasını görüyor musun? Ne aşağıda ne yukarıda. Karşıdakini görüyor musun? Bu da logar kapağı. Şöylemesine göstereyim size. Sıfır. Karşıyı görüyor musun? Bu da gaz kapağı olması lazım. Aynı şekilde. Ayrıyeten burada dikkatinizi çekti mi bilmiyorum ama şurası komple yama. Yolda yama. Burası yama. Burası yama yapılmış. Şöyle de bakmanızı istiyorum. İşçilik. Bu da işçilik.